Merhaba sevgili izleyenler. Sizlere Jane çelik termosun özelliklerini tanıtmak istiyorum. İçerisinde termos, 2 adet saklama kabı, ısı yalıtımlı çanta bulunmaktadır. Termos kapasitesi 1000 cc'dir. Gerekirse gıda maddesi termosa doğrudan da konulabilir. 10-11 saat ısıyı muhafaza edebilmektedir. 100 santigrat derece sıcaklıktaki sıvıyı kademeli olarak 8 saatte 40 santigrat dereceye kadar muhafaza eder. Mikrodalga fırında ısıtılabilen 2 adet 300 cc saklama kabı mevcuttur. İç kaplar çıkartılıp doğrudan kullanılabilir. Inox çelik standartlarına uygundur. Kapak içerisinde ısı yalıtımını muhafaza eden silikon halka mevcuttur. Özel iki katman çelik ile kaplanmıştır. Kırılabilen kristal içermez. Çelik tabanlıdır. Sıvı ısısını daha uzun süre korumayı sağlayan özel neopren çanta hediyelidir. Hafif, pratik, emniyetli, evde ve seyahatlerde kullanım için idealdir. Jane çelik termosu bebeğiniz için her şeyi bulabileceğiniz Bebekreyonu mağazamızda görebilirsiniz. Keyifli alışverişler dileriz.